Yani olayı annemin bilmesine gerek yok. Ben yılanın cezasını kendi yöntemlerimle vereceğim.
Aferin akıllı kardeşim benim. Gel buraya.
Vallahi polise gidersen büyük olay olur. Annesi babası sonuçta tanınmış insanlar. Hele annesi hayatta bu işin peşini bırakmaz. Evde ağır ceza işlerine annesi bakıyor.
Hadi ya. Anlatsana biraz. Nasıl biri? Senin bu gerizekalı kardeşin var ya, benim hayatımı mahvetti, anlıyor musun?
Bak ağzını topla. Yemin ederim gebertirim ikinizi de.
Benim olayla alakam yok Tuğçe'cim. O gece itibariyle ben seni hayatımdan çıkardım.
Tamam. Hadi bitiyor bu saçmalık. Yürüyorsunuz. Savaş. Gel.
Bütün bunları sen mi yaptın?
Belki de.
Aferin akıllı kardeşim benim.